Sevgili dostlar, bu kısım dereden yukarı yükseldikçe Ahmet abinin söylediğine ve gözümüzle gördüğümüze göre burası verim olarak daha da yükseliyor.
Tabii derenin üstü bu buzdan, soğuktan etkilendi.
Burası daha az etkileniyor değil mi Ahmet abi?
Dereden yükselince dere kenarından az etkilendi.
Evet, burada ağaçlarda daha bir yoğun var.
İşte buyur.
Renkleri,
Bak görsünler.
fındık koçanları biraz daha fazla. Baksana burada yedili, sekizli, onlular var.
Vardır, olur.
Aşağıda üçlü, beşli vardı.
Bak mesela bu.
Burada en ufak küçük dallarda bile yoğun şekilde fındık var.
Bak şunları çek.
Evet.
Tabii canım.
Evet.
Buyur, gör, gören görsün. Serbest abi. Yalan yok.
Evet.
Bu gelin parmağı.
Gelin parmağı mı deniyor buna?
Bu fındık gelin parmağı.
Bunun şeyi ne, özelliği ne abi?
Fındığın adı öyle bu fındığın.
He, adı öyle. Bir de yağlılık oranı falan, aroması
Evet. Aroması yağlı fındıktan biraz daha az.
biraz daha azdı değil mi?
Evet. Yağlı fındık en aromalıdır.
Evet. Bir de sizin bu bölge herhalde yağlı fındık ve aroması biraz daha yoğun oluyor.
Yağlı fındık. Yoğun olan. Mesela bu yağlı fındık. Çek şunu.
Evet. Gayet güzel.
E şuraya bakarsın bak yoğunluk.
Şundaki evet. Çok yoğun bunda.
Yoğunluğa. Yoğun. Yukarı doğru çıktıkça şef yoğun, yoğunlaşıyor.
Daha çoğalıyor değil mi? Evet, bakın. Evet, yani gözle görülür bir yoğunlaşma var.
Bak şuraya bak. Dön dön çek. Evet.
Ciddi manada bir yoğunlaşma var. Şimdi biz burada demek ki biz en kötü noktada azolen denendi.
En kötü.
Oradan alınan randımanla beraber şimdi bütün arazinin tamamında azolen kullanıldı.
Ya çek çek gel fındığı şöyle gör, görsün rahat.
Doğru mu abi?
Evet, evet. Bu sene öyle yaptık Allah'ın izniyle. Ve de memnunum.
Eyvallah.
Memnunum.
Baksana şuna abi, şu nasıl bir şey ya.
Maşallah.
Gayet güzel. Şu an gidişattan memnunum diyorsun değil mi Ahmet abi?
Oo, mutlaka. Sen de görüyorsun. Gör, çek.
Ha, şu, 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 şuna baksana, evet.
Kayıt altına al. Kayıt altına al.
Yapraktan çok fındık var maşallah. Evet.
Cenab-ı Allah vermiş.
Yapraktan çok fındık var maşallah, evet.
Bir de bak üçlü değil, dörtlü, beşli.
Hepsi evet.
Dörtlü, beşli sayı mı? Herhangi birini say, sayalım.
Yok zaten belli. Evet belli. Yani bu, bu küçük genç genç bir dal olmasına rağmen bayağı, evet.
Tekleme, tekleme değil, dört, dört, dörtlü, beşli.
Evet. Şu arkadaki de kez aynı şekilde.
Evet. Yani, tabii bakabilirsin.
Evet.
Ben boyumun yettiğini çekiyorum aşağıya ya.
Evet, burada boş yok yani. Çok güzel.
Ya. Hem de dolu fındık.
Ha, hepsi de dolu görünüyor, doğru.
Evet, dolu fındık.
Bir de şeyi soracağım size Ahmet abi.
Buyur.
Şimdi ağaçlar biliyorsunuz karakter olarak gereğinden fazla çiçek meyveye döndüğü zaman fazlasını atar.
Atar.
Şimdi besleyemediği kadarını.
Şey, sen bak bu yeri çekiver, çekiver.
Şimdi yere bakıyorum, yerde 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 hiç dökülme yok.
Gördün mü hiç fındık?
Bu demek ki
Gördün mü? Haziran'ın kaçı bugün?
bugün Haziran'ın on üç on dördü.
Evet. Tabii Temmuz'un onuna kadar dökmedi mi kurtardı demek.
Yani demek ki azolenden sonra ağaç besleyebiliyor.
Evet.
Yoğun olmasına rağmen besliyor ve dökmüyor.
Maşallah desinler canım.
Maşallah, tabii maşallah <laughs> diyelim.
Cenab-ı Allah vermiş.
Allah versin, daha çok versin.
Daha buyur.
Evet, şu dal da öyle bakın.
Hepsi öyle canım.
Her yukarıdan aşağı doğru her tuttuğumuz dalda ayrı bir yoğunluk, ayrı bir güzellik var.
Yukarı doğru çektik. Ya derenin üstünden uzaklaştık mı?
Evet. Evet, gayet yoğun, gayet güzel.
Şu ocak hasta ocak. Bak bu ocak hasta ocak. Bunda bile fındık var.
Bu hasta ocak dediniz.
Hasta rahatsız yani. Dallar, dalları zayıf.
Evet, yani. Evet.
Dalları gücü zayıf, az olan ocak.
Ha, bunda bile var fındık diyorsunuz.
Evet.
Evet, bu kısımda biraz sorun var.
Evet.
Ama alt kısımlarda
Hayır, ocağın kendisinde sorun, sorun var.
evet, kö kökten kaynaklı değil mi?
Topraktan kaynak. Tabii canım tabii.
Ama bunda bile var yani.
Zayıf ocak yani.
Evet.
Bak mesela.
Ya gayet.
Daha çekmek istiyor musun?
Ya bu kadar gördüğümüz, bakın şurası çok daha güzel gösteriyor.
Abi. Bakımlı ocak oluyor, zayıf ocak oluyor.
Ağırlıktan bizim ayak seviye, diz seviyemize kadar çökmüş bir ağaçtan bahsediyoruz. Her tarafında fındık olduğu için
Mesela bunu buraya da çek, bu zayıf ocak, zayıf ocağı da çek, hep bir şeyi çekme. Zayıfı da çek.
zayıf, zayıf ocak dediğiniz burası mı?
Şu arka tarafındaki alttaki.
Evet, onu çektim ben.
Yani tamam.
Zayıf ocağı da çektik. Sadece e, yani hastalıklı ocakta bile
O zayıf ocak. Evet.
yeteri kadar fındık var.
Ya,
Bakın.
ya maşallah. Şimdi pas falan yok.
Yani
Çotanaklı şeyle.
kökten problemi olmasına rağmen pas yok, mantar sorunu yok ve
Mesela bak.
Altı, yedi, yedi şeyli. Bu yedili bak.
Evet.
Bak şuna bak.
O da aynı şekilde.
Yedili, sekizli böyle ikili değil bak.
Hep böyle olur muydu yoksa bu azolenden sonra
Yok olmaz, olmaz, olmaz. Her zaman böyle olur mu ya?
yani
Böyle ikili üçlü olur ekserisi. Ama bu sene
yani böyle yedili sekizli azolenden sonra mı oldu?
tabii böyle tekleme olur. Mesela böyle çiftli olur, üçlü olur. Bunlar
Ama sizin dal ağacın üzerinde neredeyse e, yarıdan fazlası çoklu böyle.
var var. Evet.